Bugün sizlerle birlikte PKXD'de takipçilerime bir troll videosu yapacağım. Bugün ben Kpop Demon Hunters'taki Rumi olacağım. Ama sıradan bir Rumi değil. Ben bugün Demon Rumi olacağım arkadaşlar. Ben bugün Demon Rumi olarak takipçilerime, yanıma ışınlanan takipçilerime diyeceğim ki ben artık kötü birisi oldum. Kötü oldum diyeceğim ve onlara kötülük yapacağım. Böyle oyunda şakalayacağım onları. Yani bugün takipçilerimi şakalıyorum. Bugün takipçilerime şakalama videosu çekiyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi ben böyle özel dünyadayım. Şu anda bir arkadaşım da yorumlarda yazmış ki abla özel dünya açar mısın? Çünkü seni göremiyoruz. Onun yorumuna istinaden özel dünyada başlamak istedim. Ben şu anda görmüş olduğunuz gibi kendi kıyafetimi giydim. Ama eğer ki buradan kaydetmiş olduğum Rumi'yi giyersem kimse benim kötü olduğuma inanmaz. Çünkü bu Rumi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi normal Rumi. Bugün bu Rumi'yi böyle şeytanlaşmış kötü bir Rumi yapacağız. Aynı filmdeki gibi. Ama filmde çok Rumi şeytan olmamıştı. Böyle şeytan ola yazmıştı. Demon ola yazmıştı ki arkadaşları onu şeytan olmaktan kurtardı. Ama bugün biz Rumi'yi böyle şeytan olmuş, kötü olmuş bir karakter haline çevireceğiz ve troll yapacağız. Troll değil de ne diyeyim, şaka, şaka diyeyim, şakalama. Bence Demon için bu yüz çok uygun ama bu yüz erkek yüzüne de çok benziyor arkadaşlar. Hiç kız yüzü gibi değil. Hala görmüş olduğunuz gibi Fenzi'yi alamıyorum. Lütfen PKX'de bana elmas altın yükler misin? Alamıyorum hiçbir şeyi. Kuromi'nin bu yüzünü kullanabilirim arkadaşlarım ve şu yüzünü kullanabilirim. Bu daha kız yüzü. Bence bu olabilir. Şimdi Rumi'nin saçını da değiştirelim ve ten rengimizi de aynı şeytanmış gibi, yani devil olmuşuz gibi mor renkli yaparım. Bu çok mor olduğu için bu lilayı kullanacağım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bazen siz bana önerilerde bulunuyorsunuz. Abla şu saçı kullansaydın daha iyiydi falan diye. Bütün önerilerinizi dikkate alıyorum. Mesela siz bana bir öneride bulunmuşsunuz. Bu saçı değil de demişsiniz ki Sky'ın saçını kullan. O daha çok benziyor. Evet haklısınız. Sky'ın saçını kullanabilirim. Bakın bu saçı gidersem mor renkli yaparsam gerçekten Rumi'nin saçına daha çok benzeyebilir. Ben bunu kullanıyordum. Hatta birkaç arkadaşımda da gördüm. Aynı Rumi'nin saçına benzer bir saç var. Böyle yandan bir örgü gibi. Ama bakın arkadaşlar o saç bende yok. Sanırım paketlerin içerisinde var. Şimdi Rumi şeytan olduğu zaman, yani demonlaştığı zaman böyle üstünde beyaz renkli bir üst vardı. Ben o sahneyi yapmak istiyorum. Üstünde ve altında beyaz renkli bir üst vardı. Ve bir siyah renkli üstünde ceket vardı. Şarkı söylerlerken ki ceketini arkadaşları sanki çıkarıyormuş gibi yapmıştı. O kıyafeti yapalım diyorum. O yüzden bunu çıkartacağız ve üstümüze siyahlı beyazlı bir kıyafet giyeceğim. Mesela bu olabilir. Onun üstündeki crop'a çok benziyor. Ceketi çıkmış olsun. Bence bu iyi arkadaşlar. Bakayım şöyle aşağıya daha iyi bir şey varsa onu da yaparız tabii ki.
Ama sanki bu bayağı iyi oldu. Oo bakın, bunu yaparsam eğer Rumi'nin dövmeleri varmış. Hani şeytan olduğunda vücudundaki dövmeler var ya, o aşırı benzedi. Ama onun tabii üstü beyazdı. Ama ben bunu kullanacağım bugün çünkü şu görmüş olduğunuz dövmeler bayağı iyi oldu. Şimdi bunun altına da beyaz renkli bir şort giyelim arkadaşlar. Hemen iniyorum. Bu arada bana destek olmak için videoma like atarsanız ve daha fazla böyle içerikler için tabii ki de like atarsanız çok sevinirim. Çünkü siz like attıkça ben diyorum ki bunu sevdiler ve bundan daha fazla yapmalıyım diye algılıyorum ve o yaptığımdan daha fazla içerik üretiyorum. Bu etek bayağı oldu. Sahne kostümü gibi oldu ve kız da beğendi arkadaşlar. Kendi karakterim de beğendi. Şimdi ayakkabısına geçelim. Rumi'nin o sahnede ayakkabısına bir bakıyorum hemen. Ayakkabısı da beyaz renkli arkadaşlar. Beyaz renkli bir bot giymiş. Şimdi ben de beyaz renkli bir bot seçeceğim. Bunu giyersem nasıl olur? Çirkin oldu bu. Şu mavilikleri iyi olmadı, yakışmadı. Bu aslında olabilir çünkü beyazlı, pembesi de pek gözükmüyor. Bunları giyebilirim ama o maviymiş bu. Ben bunu şeffaf olur sanmıştım. Bence yukarı çıkalım ve az önceki giymiş olduğum şunlar uygun. Ayağında böyle beyaz renkli uzun bir çizmeleri var. Şu da olabilir. Gözlük falan takmıyor ama yüzüne böyle yara izi gibi bir şey yapabilirsem burada yok. Arkasına pelerinini takayım mı? Filmde takmıyordu. O yüzden takmayacağım. Bu şekilde <gasps> şeytan kanatları takalım bence. Şeytan devil devil şundan takalım. Aynen. Bu güzel oldu. Şimdi son olarak saçımızı değiştirelim ve aslında şunu mu yapsam arkadaşlar? Buna yetmiyor param. Elmasım yetmiyormuş. Bence yüzümüz iyi. Yaralı bir yüz varsa onu koyarız. Bir kuaföre gidip yaralı yüz var mı diye bakacağım. Bir de saçlara bakacağım arkadaşlar. Bakın şu anda kötü Rumi oldum. Şimdi shop'a bir de bakalım. Shop'ta yeni gelen bir şeyler var mı? Ve bizim kıyafetimize uygun bir şey var mı? Eğer varsa alırız. Şimdi ben size yeni gelen ne var söyleyeyim. Nimda devasa paketi yeniden gelmiş. Nimda'nın güç paketleri. Aslında Nimda, bakın şunu yanıma alabilirim ama Rumi'nin, daha doğrusu Jino'nun kedisi vardı ama o kedi çok tatlı ve iyi bir kediydi. Şu motoru da alalım gelmişken. Nimda'nın motoru. Nimda'nın arabası. Bunu kullanırız. Bu benim arabam olur. Nimda uçağı. Benim hiç Nimda ile ilgili bir şeyim yokmuş. Fark ettiniz mi? Burada Nimda 2.0 zırhı, bunu da alalım. Ve Ultra Nimda zırhı. Bu da yeni gelen zırhı sanırım. Bu biraz komedi bir zırhmış gerçekten. Başlık çok büyükmüş. Biraz komik kepçe kulak gibi duruyor. Bunu da alalım. Evet, hazır. Bütün hepsini aldım. Daha sonra aşağıya indiğimde burada Bunu aldık. Mucize Londra paketi gelmiş ve burada çok tatlı. Spectre Luther ve Bug Noir diye iki karakterimiz var ve bunların ben bu kızın saçına bayıldım. Bu kızın saçına bayıldım. Çok tatlı bir saçı varmış. Bunu bilmiyorum. Bu karakteri bilmiyorum. Çünkü ben Uğur Böceği, Mucizevi Uğur Böceği'ni izlemedim. Ama siz eğer ki iyi abla izle diyorsanız o zaman izlerim. Çünkü K-pop Demon Hunters'ta siz söylediğiniz abla izle dediniz ve izledim. Gerçekten güzeldi. Şimdi bunu da aldığıma göre A Caverna Encantada paketi gelmiş. Bu neyle ilgili bilmiyorum. Bu bir film mi? Arkadaşlar okul evi, okul üniforması, erkek okul üniforması, okul mobilyası, örgülü saç, ne kadar tatlı şeyler var burada. Eğer bu her şeyin satıldığı paket buysa ben bu paketi satın almak istiyorum. Çünkü çok tatlıymış. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Çok beğendim. Ve bu ne ben anlamadım. Bu bir filmle ilgili bir şey mi? Yorumlara bunu da yazabilir misiniz? Ne olduğunu bana. Bundaki şimdi bütün her şeyi alıyorum çünkü çok beğendim ve eğer ki birlikte okul roleplay yaparsak bunu kullanırız. Zaten okullar açılacak, bir okul roleplay yapmayalım mı arkadaşlar? Evet, bayıldım gerçekten, çok tatlıydı. Okul mobilyalarını zaten aldım ama bir kez daha alayım çünkü fazladan mobilya dursun. Evet ve 3 adet Moleza Sadık Dostu ve burada görmüş olduğunuz bir tır, tır değil bu artık. Bunun adı karavan. Karavan geliyor. Kraliyet paketini, bu paketleri görmüştük. Bunları da görmüştük. Bunları da gördük. Aşağı iniyorum. Bunları da gördük. Bunları da gördük. Yeni gelen bir şey var mı diye bakıyorum başka sizin için. Yok olarak gözüküyor. Yeni gelen başka hiçbir şey yok. Sadece Rumi'nin bir saçı var. Sizler de gördüm, onu kullanıyorsunuz. Bir de bir arkadaşımız bana demiş ki kıyamet topotamım var. Abla sana hediye edebilirim. Teşekkür ederim. İnşallah elmasım yenilenirse ben de kendime alacağım bir tane. Evet, şu anda aşağıya doğru indim ve görünüşe bakılırsa o istediğim, yani sizde gördüğüm saçtan yok. O yüzden bu saçla devam edelim diyorum. Şimdi arkadaşlar hazırsa, kötü Rumi olduysa özel dünyamı açıyorum ve online oluyorum. Nasıl oldu? Davet ettim mi? Bu dünyayı herkese aç diyeyim bence ya. Dünyayı herkese aç. Evet, dünyamı şu an herkese açtım. Ve şöyle şöyle yaptım. Online oldum. Bakalım takipçilerim, yani yanıma ışınlanan arkadaşlarım kötü Rumi'ye nasıl tepki verecekler? Ben kötü Rumi oldum diyeceğim. Ben artık kötü kötü Rumi diyeceğim. Şu anda yanıma herkes geldi, görüyorsunuz. Şimdi başlıyorum demeye, tamam mı? Ben kötü.
Kötü, ben kötü kadın. Kötü kadın. Ben kötü. Ben kötü. <laughs> Kimse bana inanmıyor. Hayır diyor. Hayır, hayır. Evet. Ben kötü. <laughs> Hayır yazıyorlar. Videolarına bayılıyorum. Teşekkür ederim. Bir dakika, teşekkür etmiyorum. Ben kötüyüm. Şu anda kötü taklidi yapıyorum. Kötü Rumi'yim. Çok büyük hayranınım. Ben kötü kadın. Kötü. Ben kötü. Ben kötü Rumi'yim. Ben Devil Rumi'yim. Kötü, kötü, kötü Devil Rumi. Hayır, hayır yazıyor. Hayır, hayır yazıyorlar bana. İyi, iyi yazıyor. İyi. <laughs> Kimse inanmıyor arkadaşlar kötü olduğuma. Bu görev zormuş. Bu görev zormuş diyor. Ha, görev ceza çektiğimi sanıyor bir arkadaşım burada. Çok akıllıca. Bakayım ismini de okuyayım. W ile yazılıyor ismi. Wepem Tastis. Doğru mu okudum bilmiyorum ama buradan sana da like attım. Selam gönderiyorum. Videolarıma bayılıyormuş. Teşekkür ederim. Bir dakika, teşekkür etmiyordum. Ben kötü Rumi'yim. Bana ne? Bana ne bayılıyorsan videolarıma? <laughs> Gerçekten kötü olmak çok zor. Herkes benim gibi şimdi kötü olsa çok güzel olur. Ben kötü. Ben kötü. Üstünü değiştir varsa kıyafetini... Kıyafetimi nasıl buldun diye sorayım. Durun, kıyafetimi nasıl buldun? Kıyafetimi nasıl buldun? Evet, kıyafetimi nasıl buldunuz? Nasıl buldunuz arkadaşlarım? Kıyafetimi nasıl buldunuz? Yorumlara yazın bakalım. Yorumlara yazın. Yorumlar diyorum. Güzel şeylere yazın yani. PKXD'de mesaj atın. Güzel diyorlar. Aa, Rumi olmuş. Bak bu arkadaşımız da, ona like attım. Adı da Rumi'ymiş. Kıyafetimi nasıl buldun diye sorayım bir de. Şimdi bakalım benim gibi kötü Rumi ya da normal Rumi ya da Zoey ya da Jinu olmuş birileri var mı? Aa işte bak, bence şurada bir arkadaşım var. Saçlarını iki tane topuz yapmış. O Zoey olmuş. Evet. Hatta benim Zoey olarak kullandığım saçı yapmış. Şurada bir yerde göremiyorum. Aralara gizleniyor. Aa, Mira. Mira olmuş. Bak saçını aynı Mira'nınki gibi yapmış mesela. Like attım. Ondan sonra başka var mı benim gibi? Benim gibi pek... Aa işte Elif. Elif de bence burada Rumi olmuş. Ay pardon, Rumi olmuş diyorum. Elif Mira olmuş. Mira. Burada Zoey olmuş bir arkadaşımı görmüştüm ama şu anda onu bulamıyorum. Bakayım bir herkes... Bakayım bir şuralarda bir yerlerde olması lazım. Ha geldi. Aslım, Aslım. Aslım'ı gördüm. Aradan görüyorum Aslım'ı. Aslım da burada Zoey olmuş. Hatta benim Zoey yaptığım yüzük. İşte Aslım burada geldi geldi geldi. Evet dur, başkasına like attım ama olsun, bir şey olmaz. Elif'e de like atmış oldum. Dur şimdi yanıma basıyorum. Seni bulacağım, seni bulacağım. İşte Aslım ha.
Aslım. Evet, Aslım da Zoey olmuş. Aslım, sana da videodan selam gönderiyorum. O da ay çok tatlı olmuş. Aa bak bak, biri daha yapmış. Lirina. Lirina diye bir arkadaşımız da benim gibi kötü devil olmuş. Devil olmuş. Başka var mı? Burada bir tane daha var. Pembe saçlı. Pembe saçlı bence bu Mira olabilir. Mira olabilir. Evet arkadaşlar, topluluk kısmıma benim bu K-pop Hunters kızları kombinlerinizi atabilirsiniz. Ben şimdi bir fotoğraf çekineyim burada herkesle birlikte şöyle. Herkesi alayım şöyle. Herkesi aldım ve fotoğrafı paylaşıyorum. Umarım paylaşılır. Evet, paylaşıldı fotoğraf. Şimdi ben Nimda'nın arabasını çıkaracağım. Şöyle. Diyeceğim ki bak hala. Durun, ben kötü. Arabama bindiler, gidiyoruz. Düt düt. <laughs> Çekilin, çekilin. Nimda'nın arabası böyle zıplıyor. Oo, güzelmiş. Güzelmiş gerçekten. Arkadaşlar, görünüşe bakılırsa kimse benim kötü Rumi olduğuma inanmadı. Devil Rumi olduğuma inanmadı. Bir de kötü Rumi için evimizi değiştirelim. Bu bence çok şeker bir ev benim için. Arkadaşlar, Nimda'nın evini kötü Rumi'nin evi için bence kullanabiliriz. Bakın bu bayağı iyi olmadı mı? Baksanıza yukarıdan böyle yarasalar uçuyor ve aynı benim rengimde bir ev. Şunun içine bir girelim. Şöyle. Bakalım içinde ne var? Vay! Arkadaşlar, Nimda'nın evi ne kadar güzelmiş ya. Burada küçük bir oda var. Burası da bir oda. Burası da bir oda. Bence Nimda'nın evi güzel ama yukarıdan aşağıya kaymak için bir çubuk var. Bir dakika. Benim onu hemen kullanarak yukarıdan aşağıya kaymam lazım. Hemen hemen hemen. Şöyle buna basıyorum. <gasps> Bakın aşağıya doğru kaydım. Gördünüz mü? Böyle işte, böyle tepki vermemem lazım ya. Böyle tepki vermemem lazım. Ben böyle kötü ol... <clears throat> Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte kötü Rumi oldum. Devil Rumi oldum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.